Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Hemen oyun videosuna geçelim. İstemiş, ben de Brawl Stars oynayacağım ve kupa kasmaya çalışacağım. Ee, hemen şuradan etkinliği değiştireyim de. Ee, hesaplaşma ve tek. Şimdi oyna diyorum arkadaşlar, fazla uzatmadan. Herkes aynı yerde.
Time for trouble.
Bak, herkes sandıkları kasıyor gördüğünüz gibi. Ne oluyor ya? Bekle bekle. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bunu bekle. Edgar, Edgar gelme. Ama abi ben kabul etmiyorum ya. Bir kişiye üç kişi geliyorlar. Lan baştan da böyle olmaz ya. Kupa kasmaya geldim, kupa kaybediyorum. Tekrar oyna diyorum. Ya bak şu dev bir de şu Edgar var ya.
And beauty.
Bunlar en kötüleri. Bak şurada bak. Evet.
Oh,
Birini artık. Halılarda kim var? Arkadaşlar öyle. Tamam, bunu da artık. Şu enerji küplerini de toplayalım. Ee, şimdi ha, bunların üstünden geçemiyor. Şu ortadaki halıların falan
Prime time, baby.
Ee, şimdi şurada birisi var. Onu alalım. Ee, az önce ölmüştüm. Şimdi ise birinci oldum arkadaşlar, bakın. Ha, bakın. O şurada. Ee, ama böyle beklenmenin bir faydası yok. Enerji küpünü aldığımızda ve kaçma lan. Lan öldük. Yenildik. Ama yine ikinci olduk arkadaşlar, iyi. sekiz tane kupa. Kademe on altıya yükseldik. Şimdi arkadaşlar tekrar oyna diyorum. Ve bundan sonra başka bir etkinliğe geçeceğim. Hadi açılırsa.
Brawn and beauty.
Açıldı.
Not the face!
Lan. Lan yaptığımız yakışıyor mu? Lan sonuncu olduk. Kupa kaybettik yarı. Öncekinde kupa kaybettik. Buradan altı tane kupa kaldı. Aldık sadece. Aha. Yükselme şansı. Destansı. Gizemli. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Mesnevi'den ders aldım.
Bu ne lan? Yeni kostüm, oyuncak bebek Jessie. Tamam, seç diyelim. Ee, olmamış lan. Neyse, şimdi şuradan etkinliği değiştireceğim. Hiper şarj, ee, arena, savaş topu. Ha, aşamalı. Aşamalıya geldik. altı tane oyuncu bulunmuş. Elmas kapmaca.
Abi ben neyi seçeceğim? Hmm. Bunlar seçmiş savaşçılarını. Şu ya da şunu seçeceğim de, hmm. Şunu seçeceğim. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Video dört dakika olmuş. Uzun değil. O yüzden
Time for trouble.
Lan sen niye gelmiyorsun? Lan bot yazıyor. Lan al onu.
Check out my headshot.
Sen kime ateş ediyorsun?
Time for trouble.
En kötü.
I love my mommy. Brawn and beauty.
Yürü lan yürü. Full
My mommy.
La la la.
Brawn and beauty.
Ha, aferin. Şimdi yürü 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 yürü. Sinirlendi. Lan uçan şey.
Time for trouble.
Enerjiyi fulle. Lan sen Edgar'ı seçseydin ya.
Brawn and
Lan arkanda.
bullet storm.
Lan
Brawn and
Lan al şu dedik. Al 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 al. Hayır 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 hayır.
my mommy. Time for trouble.
Yes be. Kazandık maçı. Gerçi ben çok bir şey yapmadım da. Neyse, yıldız oyuncu en çok kasar, en çok alaşağı. En kötü oyuncu da biziz. Diyelim.
Time, baby.
Evet, artı yirmi heyecan. Alaşağı kupası. Şimdi ha Ender, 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 Ender. Ender geldi lan. Benim gizemli gelmiş. Çok güzeldi. Neyse. Şimdi şunu. Elmas kapmaca. Tamam. Lan hadi seçin siz de.
This is so lame.
Tamam, başladı. Şunun özel gücünü fulle.
Get away from me.
Ha, fullendi. Siz gelin bakalım.
So awesome.
Tamam, aldım onları. Siz elmasları toplayın.
Get away from
Lan geldi. Geldi geldi geldi.
I could do this if I wanted to.
Fulle özel gücü. Fulle fulle fulle. Lan boşuna kullandık. Öldürdüm lan ya.
Alone.
Lan hile mi yap?
Lame.
Lan benim ya. Gel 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 gel.
So awesome.
Dikkat. Bir sürü elmasın var. Kötü bir şey mi lan bu?
Don't
Yes be. Bu sefer ben kazandırdım. Bu sefer yıldız oyuncu biz olmuşuz. İyi. En çok iyileşme ve yıldız oyuncu. Tamam. En çok hasar, en çok alaşağı yok.
C E O of Brawl Stars.
yüz kupa, yüz tane alaşağı kupası daha geldi.
Brawn and beauty.
Güzel kupa kastı. Şuna baksanıza.
Player one, get ready.
Hesap iyileşti. Hmm. Soygun var. Uzaktaki kapı. Soygun nasıl bilmiyorum. Bir oynayalım bakalım. Oydu. He, kasa var. Ne yapacağız lan kasayı?
Brawn and beauty.
Ha, anladım. Rakibin kasasını yok etmeye çalışacağız. Ama kendi kasamızı da koruyacağız. Bakın ben burada bekliyorum. Onlar geldiğinde var ya.
Time for trouble.
Abi. Hadi. Hadi takım. Takım öldürün onu. Lan sen de bir git. Hadi takım. Hadi takım.
Mommy!
Maç bitti. Aha, kazanmışız. En çok hasar veren bizmişiz. En çok alaşağı, en çok oyuncu yapan da o. Yıldız oyuncu o kendiymiş.
Prime time, baby!
Tamam abi. Aha, yükselme şansı. Süper Ender.
Super rare.
Tamam. Aha. D P kart. Kart. Lan ne lan bu? Neyse ve açılmadı yine. Neyse. Video burada bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İşte abone olup like atarsanız devamı gelir. Ne diyeyim ki? Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.